Merhaba herkese. Bu videoda da İsrail neden yıkılacak, neden ümit var olmalısınız ve bir şeyler yapmaya şimdiden başlamalısınız, bunu anlatacağım. Şimdi ilk videoda biraz ümit kırdığımın farkındayım. Yani çok büyükler ve gerçekten her yere müdahil oluyorlar. Bu videoda da biraz ona değineceğiz. Ama aslında bir sonun başlangıcı başladı yedi Ekim'le birlikte. O meseleyi konuşacağız. Çünkü bu imparatorluk başka imparatorluklarda olduğu gibi bu da sonsuza kadar sürmeyecek. Ve onlar da mevcut kurdukları ekonomik düzeni, siyasal düzeni kaybedecekler. Neden kaybedeceklerini biraz işleyelim, biraz e, anlatalım. Şimdi önce tabii ki her videoda yaptığımız gibi bir tarihsel perspektiften bakıyoruz. Yani tarihteki birkaç olayla e, eşliyoruz. Şimdi burada da şuna bir bakalım. Şimdi tarihte bazı olaylar var. O olaylardan sonra dünya bambaşka şekilde şekilleniyor. Yani bir olay, bir hadise etrafında, yani o olayı da yaratan tabii ki bir ortam var, iklim var ama o olaydan sonra dünyada taşlar yerinden oynuyor. Mesela bunlar Fransız Devrimi gibi olaylar, İkinci Dünya Savaşı gibi ya da on bir Eylül saldırıları gibi olaylar. Şimdi mesela Fransız Devrimi'nden sonra biz neyi görüyoruz? Dünyada milliyetçilik hareketlerinin yükselmesini, demokrasi çabalarının yükselmesini, seçim sistemleri gibi meselelerin özellikle bin yedi yüz seksen dokuz sonrasında Avrupa'da büyüdüğünü görüyoruz. Çünkü o hadise kralı devirdik, bir cumhuriyet kurduk, güç bize geçti, oy veriyoruz. E, sonra tabii ki şu değil, işte Napolyon geliyor da imparator gibi davranıyor, bir şey değişmiyor. Ya da Robespierre geliyor, canını okuyor Fransızların. Ama Fransa için ve dünyanın geri kalanı için çok şey değişiyor. Ve o hadise mesela birden Sırbistan'ı da etkiliyor. Sırbistan'daki insanların ayaklanmasını da sağlıyor. Milliyetçi akımlarla birlikte işte Osmanlı parçalanmasını diyoruz ya. Tam öyle değildir ama milliyetçiliğin yükseldiğini, ulus devletlerin o dönemden sonra büyüdüğünü görebiliyoruz. Çünkü bir hadise çok şey değiştiriyor. bin dokuz yüz kırk beşe geldiniz, İkinci Dünya Savaşı. Avrupa birbirini yemiş. Birinci Dünya Savaşı'nda milyonlarca insan ölmüş. İkinci Dünya Savaşı'nda neredeyse bin beş yüz iki bin yıldır savaşan Avrupalılar en büyük savaşlarını vermişler ve dünya çapında yetmiş milyon insan ölmüş. Bu hadise mesela yine dünyanın dört bir tarafını değiştiriyor. bin dokuz yüz kırk beşten sonra Birleşmiş Milletler kuruluyor, Bretton Woods kurumları kuruluyor. Avrupa'da Avrupa Birliği'nin e, temeli atılıyor. Bu Avrupalılar artık savaşmasın, kapitalizm için bu çok zararlı. Bu insanlar birbirlerini yemesinler, bir olup dünyayı yesinler diye mesela yeni kültürel kodlar gelişiyor. Ekonomik işbirlikleri gelişiyor. Avrupa Serbest Ticaret Anlaşması yapılıyor. Herkes birbirine ticaret yapsın. Fransa'nın zenginleşmesi Almanya'nın işine gelsin. Alsas-Lorraine için kavga etmesinler. E, her ikisi de kalkınsın, birbirlerine satış yapsınlar. E, Erasmus'u kuralım, yine kültürler bir araya gelsin. E, Avrupa yine savaşmasın. Bakın bin dokuz yüz kırk beş sonrasında biz NATO'yu, B M'yi, işte Bretton Woods kurumlarını, Dünya Bankası gibi, I M F gibi kurumları görüyoruz. Ve İkinci Dünya Savaşı yeni bir dünya düzeni kuruyor hepimize.
Ve bu ne oluşturuyor mesela? Bunun antisi çıkıyor. Nedir antisi mesela? Sovyetler Birliği o kadar o dönemde güçleniyor ki niye? Çünkü o kapitalist imparatorluğun karşısına Sovyetler Birliği geçiyor. Şimdi İkinci Dünya Savaşı sadece bu kurumları kurmadı. O dönemde doğan çocukların kaderini de değiştirdi. O dönemde doğan çocukların inanç biçimini, yaşayış biçimini de değiştirdi. Mesela bin dokuz yüz kırklarda doğan sadece Türkiye'deki isimlere bakalım. bin dokuz yüz kırk yedide Deniz Gezmiş doğuyor. İşte Türk Sol Hareket'in lider gençlerinden biri oluyor. Mahir Çayan bin dokuz yüz kırk altı aynı şekilde. İsmet Özel bin dokuz yüz kırk beş. Zülfü Livaneli bin dokuz yüz kırk beş. Orhan Gencebay bin dokuz yüz kırk dört. Ferdi Tayfur bin dokuz yüz kırk beş. Dünyaya gidelim. Beatles üyeleri bin dokuz yüz kırk ikili. Pink Floyd bin dokuz yüz kırk yedi. Roger Waters mesela. Dünyada Mick Jagger Rolling Stones'un kurucularından yine bin dokuz yüz kırklarda doğuyor. O dönemde doğan çocuklara bir kere savaşın kötülüğü anlatıldı. Onlar on yaşında, on beş yaşındayken İkinci Dünya Savaşı hikayeleriyle büyüdüler. Dünyanın dört bir yanında insanların nasıl acılar çektiklerini duydular. O acıları bizzat çektiler, gördüler akrabalarından, etraflarından. Ciddi fakirlik yaşadılar. Bu sırada küresel şirketlerin, küresel devletlerin çok büyüdüklerini, onların yaptığı baskıları gördüler. Ve Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin sosyalizmi yayma çabasının ortasına doğdular. Bir taraf eşitlik, hak, adalet, fakirler için hak, işçiler için, köylüler için mücadele önerdi. Öbür taraf kapitalizmi vaat etti, daha fazla haz, hız vaat etti. Ve bu çatışmanın içine doğan çocuklar daha politik oldular. Sağda da solda da. Yani Necip Fazıllar, İsmet Özeller, Doğan Avcıoğulları, Atilla İlhanlar. Bakın bu jenerasyonun tamamı bugünkü kuşaklardan çok daha politik, sağda da solda da çok daha entelektüel, çok daha mücadeleci, vizyoner insanlara doğdular. Kendilerini bir davaya e, atfeden, o davayla, o dava için mücadele eden, ya devrim, ya İttihat-ı İslam kuracağız, ya Turan kuracağız iddiaları olan insanlar çıktı o dönemden. Çünkü dönem nesli öyle yetiştirdi. O iklimi doğurdu. Şimdi bu çok kritik bakın. Bu umudumuz için çok kritik. Yani o dönem doğan çocuklar başka bir jenerasyon oldu. Şimdi gelelim iki bin bire mesela. on bir Eylül saldırılarından sonra biz ne gördük? Amerika Irak'a savaş açtı ve Bush dedi ki bu yeni bir crusade, yani bu bir Haçlı seferi dedi.
This, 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 this crusade, this war on terrorism.
Irak'ta kitle imha silahı bulamadılar. bir milyon insan öldürdüler. Afganistan'a savaş açtılar. Afganistan'a müdahale ettiler ve dünyada İslamofobi yayıldı.
They hope to establish a violent political utopia across the Middle East, which they call a caliphate, where all would be ruled according to their hateful ideology.
Sadece İslamofobi değil, xenofobi de yayıldı. Çünkü o dönemde Amerikan yönetimi o kadar çok yabancı düşmanlığı yaptı ki sadece Amerika'da da olmadı. Ardından seven seven yaşandı. Mesela İngiltere'de bombalama oldu, İspanya'da bombalama oldu. Herkes ötekine karşı, dışarıdan gelene karşı bir negatif duygular besledi. on bir Eylül ikliminde büyüyen o çocuklar yirmili yaşlara geldiğinde aşırı sağ partilere oy vermeye başladılar. Bugün dünyada ırkçılığın, ayrımcılığın, yabancı karşıtlığının, göçmen karşıtlığının Artmasını görüyoruz değil mi? Bunda birincisi göçmen dalgalarında bir etkisi var ama bir yandan da bu ülkelerde aşırı sağ yükselişe geçti. Neden? Çünkü o dönemde doğan çocuklara zaten küçüklükten itibaren siz xenofobi yani yabancı karşıtlığını aşıladınız.
Evening, Ahmed. Good evening, infidel. So you're a terrorist? Yes, I am a terrorist.
Dönem çocuğu doğuruyor, o çocuğu şekillendiriyor, ona bir kültür veriyor ve o çocuklar yirmili yaşlara, otuzlu yaşlara geldiklerinde başka çocuklar oluyorlar. Şimdi o sebeple biz İtalya'da Meloni'yi görüyoruz. Hollanda'da Geert Wilders'i görüyoruz. Almanya'da aşırı sağ partinin ikinci olduğunu, Yunanistan'da ikinci olduğunu görüyoruz. Niye? Türkiye'de de örneğine bakarsanız bunu görebilirsiniz. Yani iklim nesil yetiştiriyor. Peki yedi Ekim nasıl bir nesil yetiştirecek? yedi Ekim'den sonra ne oldu ve bugün yenemediğimiz İsrail'i ve Siyonizmi neden otuz sene kırk sene sonra yenebiliriz? Gelin bunu konuşalım. Şimdi yedi Ekim'e kadar bir anlatı var. İsrail tarafından, dünya küresel sermayesi, medya tarafından anlatılan bir hikaye var. İsrail evet bölgede zulmediyor, baskı yapıyor ama o kadar büyük değil. Biz bunun büyüklüğünü görmüyoruz ve İsrail adım adım, yavaş yavaş, küçük küçük işgal ediyor. Yeni topraklar alıyor. Yerleşimciler e, geliyor Batı Şeria'ya.
To yell at me, but I didn't do this.
You are stealing my house.
And if I don't steal it, someone else is going to steal it.
No, no one, no one uh, is allowed to steal it يا عمي.
זה לא שלי להחזיר.
Ama bunu mesela gözümüzde büyütmüyoruz. Aynen şu anda mesela Somali'yi büyütmediğimiz gibi, Sudan'ı büyütmediğimiz, Yemen'i büyütmediğimiz gibi. Çünkü narratif yani dünyada küresel anlatı bizi o konuda dürtmüyor. Şimdi İsrail konusunda durum böyle. Gazze'lilere, Filistinlere yaptıkları zulüm o kadar büyümüyordu. Ve meşhur anlatı şu: Holokost var, bu insanlar mağdurlar ve siz İsrail'in aleyhinde konuştuğunuz anda antisemitik oluyorsunuz ve sistemin dışına itiliyorsunuz. Yani siz ırkçısınız, antidemokratiksiniz, iş bulamıyorsunuz. Holokost dışında yani İsraillilerin mağdur olduğu ki Holokost Endüstrisi kitabını mutlaka okumalısınız. Norman Finkelstein'ın yazdığı bin dokuz yüz yetmişlerden sonra başlar bu hikaye. O kitap bence mutlaka okunmalı bu anlattığım meseleyi daha doğru anlayabilmek için. Anlatı şu: bin dokuz yüz kırk beşte bu insanlara zulmedildi. Batılılar bundan dolayı ashamed'ler, yani utandılar. Özellikle Almanlar büyük utanç sahibiler ve her filmde düşünün. Siz Almanya'sınız. Bugün Almanya niye bu kadar köleleşti? Siz Almanya'sınız. Her filmde kötü karakter Almanlar.
She's bad for killing Jews. Bravery.
Normal bir Alman görüyorsunuz ve bu Alman vahşi olduğunu, nasıl insan katlettiğini, Inglourious Basterds'ta yani Soysuzlar Çetesi'nde kafalarına beyzbol sopalarıyla vurulan insanlar bunlar. İğrenç insanlar ve siz sürekli bunu görüyorsunuz.
Ve en ufak bir antisemitizm olabilecek Yahudilerin eleştirildiği ya da İsrail'in eleştirildiği bir cümle kurarsanız canınızı okuyorlar. Kültürel olarak da ülkede zaten bunu konuşamıyorsunuz. İfade özgürlüğü falan da yok bu konuda. Ricky Gervais'in meşhur bir cümlesi var ya, Kate Winslet'e söylüyor. Sana demiştim, do a Holocaust movie, the awards come.
Out there, well done, Winslet. I told you, do a Holocaust movie, the awards come, didn't I?
Holocaust movie'si yapan, yani soykırım filmi yapan hemen herkes en iyi erkek oyuncu, en iyi kadın oyuncu, en iyi yönetmen, en iyi film ödülleri kazanıyor. Yani bu meselede film yapmak mağduru oynuyorsunuz, mağduru oynuyorsunuz, mağdurun mağdurluğunu büyütüyorsunuz. Filistin zaten hiç gündemde değil. O yüzden ana anlatı Yahudiler mağdur, mağdur oldular. Avrupa tarafından, beyaz Avrupalılar tarafından mağdur edildiler ve şimdi siz utanmalısınız beyaz Avrupalılar bu insanları korumadığınız için. O yüzden bu insanların yaptığı şımarıklıklara göz yumacaksınız. Hemen her yerde İsrail eleştirdiğinizde ne diyorlar? E sen İsrail'in var olma hakkına karşı mı çıkıyorsun? Hani çok sevdiğim bir kadın var. B M özel raportörü, Filistin raportörü Albanese ne dedi?
Do you believe that Israel has a right to exist?
Israel does exist. Israel is a recognized member of the uh, United Nations.
İsrail does exist. Yani ne konuşuyorsunuz? İsrail var olan bir devlet, oy hakkı var, B M'de bulunuyor, her yerde kabul ediliyor. Yani tabii ki var. Var ama öbür tarafta yok edilmeye çalışılan bir halk var. Şimdi mesele şuydu. Dünya medyası, dünyada işte bir grup insan dışında, Filistin hassasiyeti olan bir grup insan dışında kimse konuşmuyor, kimse bilmiyor ve karşı narratif, yani karşı anlatı çok güçlü, çok sesli, çok kalabalık ve çok ekonomik olarak böyle tepenize çöküyor. Şimdi bunun karşısında ses çıkartamıyorsunuz. Ses çıkartanı boğuyorlar. yedi Ekim bunu yerle bir etti. Şimdi yedi Ekim'den sonra ne oldu? Normalde şöyle oluyordu. Bir saldırı yaşanıyordu İsrail'e karşı. Bu işte yüz kişi öldü, otuz kişi öldü. İsrail bunun bir on katını öldürüyordu. Ee, işte tutuklamalar yapıyordu ve dünya halkları bunu unutuyordu. Biz isyan ediyorduk, eylemler yapıyorduk Türkiye'de ee, ve dünya halkları bunu unutuyordu. Çünkü tek eylemi bu değil yani. Benim kendi gördüğüm, bilinçli olduğum dönemde bu hep böyle oldu. Yani Filistin'den bomba atılır, birileri ölür, İsrail onun on katını öldürür ve şu mesajı verir. İşte bir İsrailli on Filistinliye bedeldir, on araba bedeldir mesajı verir. Ve dünyanın umrunda olmaz. Yani dünyada birileri isyan ederler ama o kadar büyümez. Burada yedi Ekim'de böyle olmadı. yedi Ekim'deki büyük değişim şu. İsrail için çok şok bir saldırı oldu. Ölüm sayısı çok fazla oldu ve İsrail hükümetinde aşırı sağcının da sağcısı bir hükümet var. Orada işte Ben Gvir diye böyle bir manyak var.
E, bu adamlar çok daha fazlasını talep ettiler ve işte mevcut hükümet de bunu yaptı. İsrail bu sefer mesela şu olsaydı, gerçekten bir müdahale yapsaydı ve beş bin kişi öldürseydi yine dünyada büyük bir e, olay olmayacaktı bence. Yani beş bin çocuk, e, kadın, yaşlı işte insanı şehit etseydi e, yine bu kapanacaktı. Bizim için işte bu büyük bir e, şey olarak, acı olarak kalacaktı. Ama durmadılar, duramadılar. Saldırının büyüklüğü, ölçeği ve e, girifliğinden dolayı. Ne oldu? İsrail elli bin, yani bizim şu anda bildiğimiz işte altmış bine yakın insan deniyor. yirmi binden fazla çocuk deniyor ama gerçek sayılar bence iki yüz binlerin üzerinde. O kadar çok insanı öldürdü ki burada ve o kadar durmadı ki vahşetini normaldeki vahşetinin de üzerine çıkarttı. Ve bununla birlikte dünyada İsrail'in mağdur narratifi yerle bir oldu. Ve şuna hazırlıklı değillerdi. Mesela Instagram'ı banladılar. Belki YouTube'da bu videoyu yayınlayacağız. Daha önce bir video yayınlamıştık. Onu yasakladılar kanalımızda. Belki bunu YouTube'da yasaklayacaklar. Ama dünyadaki anlatıyı kontrol edemediler ilk başta. Yani Twitter'da kontrol edemedi, Instagram'da kontrol edemedi. Bizler defalarca yayın yaptık. Mutaz Aziza diye bir çocuk çıktı. Ee, içeriden, Gazze'den on altı milyon kişi çocuğu böyle bir hafta on günde takip etti. üç dört tane videosuyla. Çocuğun videoları milyarlarca izlendi. Yani milyonlar demiyorum, milyarlar tarafından izlendi. Orada İsrail'in yaptığı açık katliam. Çünkü eskiden bir savaş muhabirinin oraya gitmesi gerekirdi. Onun verdiği haberleri kontrol edebilirdiniz. Niye? Çünkü o savaş muhabirlerinin zaten medya patronları sizindi. Siz yayınlıyordunuz B B C'de, C N N'de ne yayınlandığını. Ama sosyal medyanın etkisiyle sahadaki kameramanlarla, yani buradan birini göndermeden doğrudan Mutaz Aziza'nın kendisi, Salih'in kendisi ya da işte I am Bissan from Gaza, I'm still alive diyen o güzel kızımız, onun sayesinde milyonlar hatta milyarlar İsrail'in zalimliğinin açık, seçik, asla hiçbir soruya yer bırakmayacak şekilde nasıl gerçekleştiğini gördüler. Aslında banlanmayalım diye adını anmayacağım o örgüt sosyal medya çağında bu eylemi yaparak herkesin elinde kameralar varken herkesin telefonlarına İsrailler tarafından, Netanyahu diyor ya, telefon kullanıyorsanız bizim sayemizde diyor ya,
But do you have cell phones? Any? You have cell phones here? No? You're holding a piece of Israel right there. You know that?
onlar tarafından kurulan, onlar tarafından ilk bölümde anlattığım fonlanan şirketler aracılığıyla biz cep telefonlarımızda açık seçik bir soykırımı izlemiş olduk. Biz mesela Bosna Savaşı'nda bu kadar büyük bir yıkım olduğunu görmedik, bilmiyorduk, o kadar izleyemedik. Ya da şu anda Uygur Türklerine ne yapıldığını yine göremiyoruz. Ne kadar zulmedildiğini. Ee, Sudan'daki soykırımı açık seçik bir şekilde göremiyoruz ama Orta Doğu'nun kalbinde dört yüz milyon Arap bölgede yaşarken, dünyanın dört bir yanında Araplar varken, iki milyar yakın Müslüman varken onların hepsinin gözünün baktığı Filistin'de herkesin bir şekilde arkadaşının olduğu, tanıdığının olduğunu ya da dünya tarihinde ilgilendiği Filistin'de yaşanan soykırım herkesin ilgisini çekti. Popüler bir hale geldi o soykırım. Popüler soykırım oldu. Dünyada başka soykırımlar da var ama hani deniyor ya, niye diğerleriyle ilgilenilmiyor?
Bu herkesin ilgisini çekti ve çok fazla insan izledi. Mesela TikTok'ta Twitter'ı kontrol edebildi, YouTube'u kontrol edebildi ama TikTok'u kontrol edemedi. Bugün mesela ne görüyoruz? Amerikan devleti TikTok'u tehdit ediyor. Amerika'da faaliyet gösteremezsiniz diyor. Bize satmak zorundasınız diyor ki satış. Yani bu videoyu izlediğiniz sırada belki beş ay sonra izliyorsanız satılmış da olacak TikTok. Şu anda bunun konuşması yapılıyor. Şimdi niye? Çünkü TikTok'u hiç kontrol edemedi. Orada çılgınca yayıldı anti-Siyonist propaganda. Yani Siyonizmin yerleştirmek istediği o Holokost endüstrisinde anlatılan narratif, mağdur, mazlum, işte e, entelektüel elit, dünyaya bilim katkısı yapan, kültür katkısı yapan insanların bütün maskesi yerle bir oldu. Yani Batı'nın iki yüzlüğü falan denir ya, hayır iki yüzlük falan yok yani hep öylelerdi ama bir maske vardı. O maskenin herkes için görünmesini sağladı yedi Ekim'de yaşanan olaylar. Ve bu neden çok büyük? Çünkü az önce anlattım yani bin dokuz yüz kırklar dönemi yeni bir nesil ortaya çıkardı. iki bin bir dönemi yeni bir nesil ortaya çıkardı. İşte tam da bu dönem dünyanın dört bir yanında, İspanya'da, İrlanda'da, İngiltere'de, Japonya'da, Almanya'da, Fransa'da, dünyanın dört bir yanında yeni bir narratif var. Çocuklar için yeni bir anlatı var. Ve bu anlatıda İsrail'in kazanma ihtimali yok. Siyonizmin kazanma ihtimali yok. Bugün Almanya'da dahi üç yüz bine yakın kişi Filistin için yürüyor. Japonya'da yürüyor, Fransa'da yürüyor. Her yerde bu haberleri zaten gördünüz, görüyorsunuz. Şimdi bu neden çok büyük? Çünkü o narratif değiştiğinde, yeni çocuklar bu hikayeleri duyduğunda, yani İsrail'in zalimliğini duyduğunda, dünyanın katliamcısı, dünyanın kasabı olarak Netanyahu ismini öğrendiğinde, ezberlediğinde, Yuval Harari diyor ki, o meşhur Sapiens kitabının yazarı, e, videoyu da koyarız hani izlersiniz birazdan.
Uh, because what is happening right now in Israel could basically, I think, destroy, void two thousand years of Jewish thinking and culture and existence.
Diyor ki dünyada, yani İsrail'in yaptığı şey şu diyor, Yahudiliği bitirdi. Yahudiliğin anlatısını bitirdi. Çünkü İsrail ile Yahudiliği yan yana koyuyordu. İnsanı koyuyorlar. Hani orası bir Yahudi devleti olduğu için, aynı zamanda hani şer'i bir Yahudi devleti olduğu için. Şimdi o devlet e, bu zalimliği yaptığı zaman dünyadaki Yahudilerin işlerini zorlaştırdı e, diyor. Ve bu anlatıyı yok etti diyor. Ateist bildiğim kadarıyla kendisi de. Şimdi bu niye çok önemli? Çünkü anlatı her şey bu adamlar için. Öyle olmasa Hollywood'u kontrol etmeye çalışmazlar. Öyle olmasa Epstein gibi bir adam üzerinden Hollywood ünlülerinin kasetlerini çekip onları şantaj yapmaya çalışmazlar. Öyle olmasa YouTube'u, Instagram'ı, Twitter'ı kafaya bu kadar takmazlar. Anlatı onlar için çok önemli. Yani İspanya Başbakanı'nın böyle çıkmasını hiç istemiyorlar. İspanya'ya çok ciddi bir operasyon yapacaklardır. Yani belki yine bu videoyu izlediğiniz sırasında operasyon yapılmış olur. Dünyanın dört bir yanında o devlet başkanlarını değiştirmeye çalışırlar.
Amerika'da e, işte anti-Siyonist bir adam varsa onun karşısındaki adaya çılgınlarca para yatırıyorlar bu tarafa. Yani Amerikan senato seçimlerini takip ediyorsanız bunu görüyorsunuzdur. Bunu yapmaya çalışıyor. Niye? Çünkü bir kişi, üç kişi sorumlu yerlerde bu adamlar yükselmesin istiyorlar. Ama bu anlatıyı elli yıl sürdürdüler. İşte yedi Ekim bunu yerle bir etti. Yeni bir kuşak yetişiyor dünyanın dört bir yanında. Bugün biz büyükler olarak işte yoğun bir boykot yapmıyorduk ama şu anda küçük çocuklara bakın ya, ben üniversitelere gidiyorum. Üniversitelerde böyle gebeş gebeş konuşuyor üniversite öğrencilerinin bir bölümü. Hatta daha büyük bir çoğunluğu diyebilirsiniz. Ya ne olacak ki diyor. İşte Oğuzhan Uğur bir konuşma yapıyor. E, alkışlıyorlar şey diye, işte Filistin'de toprak satmadı mı diye. Liselere gidiyorsunuz, bize ne diyor? İlkokullara bir gidiyorsunuz, canavar gibiler. Zalimlere karşı gelecek misiniz? İlkokul çocukları kötüyü ve iyiyi çok erken yaşlardan öğrendikleri için onlar o sırada biliyorlar neyin kötü olduğunu. Ve siz ona bu kötüyü anlattığınızda, bu kötüyü konuştuğunuzda onun kafasına e, Siyonizm, onun kafasına İsrail, onun kafasına Netanyahu gibi adamlar kötü olarak kazanıyor. Ondan nefret ediyorlar. Yani birileri e, mesela şundan nefret ettiler. on bir Eylül'de Müslüman görünümlü, sakallı, işte cübbeli adamları önüne attılar. E, korkunç diye gösterdiler ve Türk dünyada İslamofobi yayıldı, tamam mı? Yani yüz tane kötü Müslüman gösterip iki milyarlık İslam alemini zan altında bıraktılar. İşte aynısı şu anda daha fazlası gerçekleşiyor. Ne oluyor mesela? Sumud filosu yola çıkıyor. Bugün Sumud filosunun İsrail tarafından yakalandığı gün. Yani videoyu çektiğimiz gün şu anda işte Bekir Develi abi, Ersin Çelik abi, bunlar şu anda İsrail'in elindeler. İşte inşallah bırakacaklar. Yine video izlediğin sırada inşallah bırakılmış olurlar. Şimdi birileri diyor ki mesela ya ne oluyor? Bir şey değişmiyor. Gidiyorsunuz işte bunlar light hareketler, başka şeyler yapmak lazım diyorlar. Şu oluyor. Bugün o eylemler sayesinde Benedict Cumberbatch, Sherlock'un işte o meşhur oyuncusu Benedict Cumberbatch Filistin şiiri okumaya başlıyor. Yani ne var bunda? Light hareket. Hayır, öyle değil. Ee, Susan Sarandon çıkıyor ya da Jennifer Lawrence çıkıyor. Oscar ödüllü ve mecburen oyunlarında oynatacakları, mecburen filmlerde oynayacak olan, çünkü çok popüler Jennifer Lawrence çıkıyor Gazze'ye, Gazze'de yaşananlara soykırım diyor. İspanya Başbakanı haykırıyor. İngiltere'de sesler yükseliyor. Bakın bunlar daha bugün mevcut ünlülerin yaptığı şeyler. Onlarla birlikte ne oluyor biliyor musunuz? O anlatı Benedict Cumberbatch'in takip eden on milyon kişi tarafından, Jennifer Lawrence'a hayran yirmi milyon kişi tarafından, öbürüne hayran elli milyon kişi tarafından Ee, İsrail'in anlatısı yerle bir oluyor ve o motivasyon, o motivasyon olan nesiller başka bir kuşak doğuracaklar. Şimdi bu niye oluyor? Çünkü Filo'da mesela dört yüz tane aktivist var. Bunların bazılarının bir buçuk milyon takipçisi var. Bazılarının on milyon takipçisi var. Bunların sevenleri bu adamları, bu kadınları korumak için e, onları önemsiyorlar. Onların anlatısını dinliyorlar. O anlatıyı dinleyenler çocuklarına bunları anlatıyor. Ve bunların içerisinde mesela ateisti var, seküleri var, Hristiyanı var, Müslümanı var. Müslümanlar içerisinde farklı gruplardan olanları var. Tunuslu var, Cezayir var, Brezilyalı var. Dünyanın dört bir yanında İsrail karşıtı olmak cool bir şey. Yeni cool olan next big thing, Apple değil, İsrail karşıtı olmak, Siyonizm karşıtı olmak. Boykot etmek is the new cool olacak. Boykot etmeyen aşağılanacak, küçümsenecek. Yani somut bir tane vaka. Bence şu an için bir şey değiştirmeyecek. Bugün bir şey değiştirmeyecek. Ama yarın ve ondan sonraki gün için, yani biz bugün şunu yapmıyoruz, ben açık söyleyeyim. Ee, sivil aktivizm yapılıyor mesela şu anda. İnsanlar kızıyorlar yani, hani işte müdahale edin. Neden müdahale edemeyeceğimizi, şu an müdahale edersek canımızı okuyabileceğini ekonomik olarak, askeri olarak ilk videoda anlatmıştım. Ama biz iki bin kırkı kurtarıyoruz. iki bin kırkta öldürülecek olan, Ürdün'de, Irak'ta, Suriye'de, belki Türkiye'de Allah korusun öldürülmeye çalışılacak olan çocuğu korumak için bugün çocuk yetiştiriyoruz. Bugün narratifi değiştiriyoruz. Bugün anlatıyı onların aksine döndürüyoruz. Ve ne oluyor? Bugün eğitim alan çocuklar otuz yaşına gelecekler, kırk yaşına gelecekler. Bugün yüz tane, işte on tane ünlü varsa Jennifer Lawrence gibi ya da işte Benedict Cumberbatch gibi, Susan Sarandon gibi, Hulk oynayan Mark Ruffalo gibi, bunlardan şu anda on tane varsa yirmi sene sonra yüz tane olacak. otuz sene sonra bin tane olacak. Bu katlanacak çünkü aşağıdan bu isimler Jennifer Lawrence hayatında İsrail-Filistin sorununu bilmeyen, e, Siyonizm bilmeyen, belki genocide kelimesini sadece Yahudilerle ilgili olduğunu düşünen bir kızdı. Ama şu anda on yaşındaki çocuklar böyle düşünmüyor ve dünyanın her yerinde, sadece Müslüman ülkelerde değil, dünyanın her yerinde. O yüzden otuz sene sonra yeni bir jenerasyon gelecek ve biz otuz sene sonra bu adamların öldürmeye çalışacağı insanları milletvekilleri olarak, bakanlar olarak, şirket sahipleri olarak, sosyal medya fenomenleri olarak, o zaman yapay zekayı kullananlar olarak o zaman durduracağız. Yani ben buna yürekten inanıyorum. Yani İsrail'in sonu bizim tarafımızdan değil, bugün yetiştireceğimiz çocuklar ve onların yapacaklarıyla gerçekleşecek. Biz bugün çocuk yetiştirmeye, medyada diskursu değiştirmeye, medya kanallarına destek olmaya, sanata, spora, kültüre destek olmaya devam edersek yeni bir kuşak yeni işler yapacak ve onların kurdukları düzende bu adamların bu kadar aymaz şekilde çocuk öldürmesi, bu kadar aymaz şekilde hayatlarımıza karışması mümkün olmayacak. Buradaki tehdit şu: bunu yapmaz, önemsemez, yarın öbür gün bunu unutur. Bu amaçla genç yetiştirmeyi, çocuk yetiştirmeyi bırakırsanız e, o zaman tabii ki kazanırlar. Ama ben kazanamayacaklarını, yeni kuşağın Çekecekleri filmlerde, yapacakları şirketlerde buna karşı çıkacaklarını, bu düzene karşı çıkacaklarını düşünüyorum. Ve buna yürekten inanıyorum. Çünkü ben bu çocuklarla bir aradayım. Her gün buluşuyoruz. Benim normalde motivasyonum çocuklarımıza, gençlerimize böyle Siyonizm karşıtı işte bir hassasiyet anlatmak olmamıştı bugüne kadar. Yani ben kırk yaşındayım. Hayatım boyunca gençlerle, çocuklarla ilgilendim. Hep İsrail karşıtıydım ama bu benim gündemimde değildi bireysel olarak. Bunu itiraf ediyorum. Binlerce kişinin de gündeminde değildi. Yani böyle aktif şekilde uğraşmıyorduk. Şimdi ben aktif şekilde uğraşıyorum. Yani gün sonunda YavuzYiğit olarak ben bin kişi yetiştirsem, bu videolarla on bin kişinin dikkatini çeksem, ben bir kişiyim. Benim gibi on bin kişi daha var dünyanın dört bir yanında mücadele eden ve benim gibi motive olmuş, şimdi motive olmuş, şimdi bu meseleyi dava edinmiş çok fazla insan var. Mavi Marmara eylemlerine de gittim. İsrail karşıtı pek çok eylemde daha önce bulundum. Ama hiç aktif şekilde maalesef mücadele etmemiştim. Yani ve bu gerçekten dünya için bir wake up call oldu. Yani hani gördünüz mü? Yani o kadar basit değil. Herkes için bu uyanış gerçekleşmedi belki ama çok fazla insan için oldu. O yüzden ümit şurada. Yeni kuşaklar eğer doğru yetiştirirsek, mesela bugün bu eğitimi almış çocuklar yirmi sene otuz sene sonra şirketlerde yönetici olduklarında Siyonizm hassasiyeti olmayan firmalara sponsorluk vermeyecekler. Onlardan sponsorluk almayacaklar. YouTube kanallarına o kadar kolay müdahil olamayacaklar. İşte burada kritik olan şey şu. Tekrar altını çiziyorum. Bütün derneklerimizin, bütün sivil toplum örgütlerimizin, belediyelerimizin, devletin bence net bir şekilde anti-Siyonist propagandaya karşı çocuk, genç yetiştirmemiz lazım. Bir nesil yetiştirmemiz lazım. Diyeceksiniz ki ya işte çocukları siyasete sokmak mı? Hayır. Anti-Siyonizm demek insanlık demektir. İyiye, güzele, doğruya karşı ne varsa zaten Siyonizmin içinde var. İlk bölümde anlattım yani bu adamların yedikleri naneleri. Daha da konuşacağız. Yani siz şunu dediğinizde ya ne gerek var çocuklara işte biz iyiliği öğretelim, güzelliği öğretelim, işte bunları siyasetin içine sokmayalım. Yani böyle büyük meseleler konuşmasınlar. İşte bu tam olarak Siyonizmin istediği şey. Bu meselelere girmeyin. Dertsiz çocuk yetiştirin. Kimliksiz çocuk yetiştirin. Ee, bu çocukların karakterleri olmasın ki boykot etmesinler. Karakterleri olmasın ki biz hepsine aynı ürünü aynı şekilde dünya çapında satabilelim. Manifest videosunda bu meseleden bahsettim. Hatta sekülerizmle ilgili çektiğimiz videoda da bunu konuştum. Mesele şu: kimliksiz, karaktersiz olursanız Siyonizmin içine gelirsiniz. O yüzden çocuklarınıza bu meseleleri öğretmeyin. Öğretmezseniz köle olurlar. Bu adamların istediği gibi yaşar, onların istediği gibi yer, içer ve ölürler. O zaman ülkeleri ellerinden gittiğinde ses çıkartamaz, ülkeleri bombalandığında susar, ellerinde bir güç olmaz. Hale gelirsiniz. Başkaları yapmıyorsa ben yapacağım, siz yapmaya çalışın. Anti-Siyonist çocuk yetiştirmek demek erdemli, iyi, güzel, dertli, davalı, insanların, hayvanların, doğanın iyiliğini isteyen çocuk demektir. Çünkü Siyonizm illeti sizin dertsiz, davasız, Allahsız insanlar olmanızı ister.
Bir şeyleri reddetmemenizi ister. Kimliksiz olursanız onların işine gelirsiniz. Bir mefkureniz yoksa, bir hayaliniz, bir idealiniz yoksa, bir davanız, bir derdiniz yoksa, her ne olursa olsun asalak gibi yaşarsınız. Aksi durumda daha mutlu olursunuz, daha az imkanınız olur ama manalı bir hayat yaşamış olursunuz. O yüzden bizim manalı çocuklar yetiştirmemiz lazım. Dertli, dava sahibi çocuklar yetiştirmemiz lazım. Bence en önemlisi de antisiyonist çocuklar olmaları. Kitabın ortasının bu iki bölümünde dünya küresel sermayesini konuştuk. Siyonistlerin bunu nasıl yönettiğini konuştuk. Ee, Komplo teorilerine girdik biraz. İkinci bölümünde de biraz ümit verdik. Nasıl yıkılacaklarını anlattık. Neden Sumud gibi yüz gemi filosunun çıkması gerektiğini, neden daha fazla film çekilmesi, neden daha fazla tiyatro yapılması, müzik yapılması, daha fazla insanın neden antisiyonist yetiştirmesi gerektiğini konuştuk ki otuz sene sonraki nesillerimiz özgür olabilsin ve o dönemin çocukları öldürülmesin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.